Hiçbir gelin robot değil.
Biri şarkı söylüyor.
Kesinlikle Yasemin Hanım'dır.
Hani o saçlarına Yalan söyleme gözlerime bak bu kez.
Değişir.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Gözlerime bak, gözlerime bak. Nasıl kandım gözlerine kandım. Nasıl yandım gözlerine kandım.
Değişir.
Bana da söyle, bana da söyle. Ben de bileyim. Yüreğim ince ince sızlamadı mı? Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et.
Yardım et, yardım et. Yardım et. Ya Rabbim.
Güvensiz miyim? Onu mu demek istiyorsun?
Kalbiniz kılçıklı bence. Nereye çekiyorsunuz? Ben size o şekilde anlatmıyorum ki.
Kalbim ne çıktı?
Kılçıklı kılçıklı.
Nece konuşuyorsun sen kardeş?
Türkçe.
Ha, hiç anlamadım. Argo sözlüğünü yanında getirseydim anlardım.
Bende her dil var. Beni bu şekilde sevmen lazım. Ben seni bu şekilde beğenmeye çalışıyorum.
Çalışıyorum.
Aynen.
Nasıl bir konuşma tarzıymış o?
Ayakkabılarını da beğendim.
Mersi.
Neye hitap ediyor o renkten?
Hiç. Uyum sağlasın diye.
Nasıl?
Kombin yapsın diye yani.
Kombin mi? Bunun neresi kombin ya?
Bana beğenmedi adama bak.
Peki.
Konuşmuyorum ben seninle ya.
Tamam.
Sinirimi bozuyorsun.
Sen bilirsin.
Ay ay ay. Bulunmayan Hint kumaşısın sanki.
Düşüncelerimin hepsini sıfırlıyorum sana karşı.
Ay çok meraklıydım.
Bu saatten sonra sen... Aa, birazcık da ben döneyim sana arkamı nasıl olacakmış ya?
Ne?
Merhabalar. Nasılsın?
Ay çok umurumdaydın. Çok iyi oldu. Oh, rahatladım.
Aman tuz dimle kokma. Kokmuş.
Ağzını topla.
Hayır.
Kız bana bir jilet ver, jilet.
Jilet mi vereyim?
Evet.
Tel vereyim mi? Tel vereyim mi Kadir?
Kız! Allah senin canını almasın. Yavaş kız, o nasıl düşmek?
Betül Hanım, iyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya.
Kız iyi misin?
İyiyim, devam et.
Beynini patlatacak kadın ya.
Süreyi durdu.
Aklım çıktı. İyi olup kötü olduğunu anlamıyorsun ki, her haline aynı şekilde.
Gelmiş.
Nasıl tanıştınız siz?
Biz nasıl tanıştık? Azar muhabbetinden konuşuyorduk. Bunun bir arkadaşı vardı. Bu da dedi ki numaranı vereyim mi? Ben de dedim fark etmez konuşuruz falan.
Ne muhabbeti ne? Azar mı ne?
Azar.
Uygulama. Azar ne demek yani azar?
Tanışma Sitesi gibi herhalde. Arkadaşlık sitesi.
Azar Türkçe mi yani? Azmaktan falan mı geliyor? Ne demek yani azar?
Hayır abla, hani mesela böyle sayfayı çeviriyorsun, insanlar falan çekiyor, gırgır şamata yapıyorsun.
Bilmiyorum da hakikaten bilmiyorum yani.
Arkadaşlık ve tanışma sitesi herhalde.
Ama çok güzeller. Ne diyorsunuz?
Çok çok mutlu gözüküyorsunuz ama.
Bana normal geliyor kızlar. Size neden bu kadar yabancı geliyor? Ben de eşimle böyleyim. Hiç mi eşinizle bunu yaşamadığınızda bu kadar tepkili oldunuz?
Hayır. Nurdancığım zaten böyle şeyler yaşadığımız için hoşumuza gitmiş olabilir mi?
Sanki gözlerinizde Hani Maldivler mi kaldı yani?
Dışarıda görüyor olmak.
Ben biraz şey
Ben balayına gitmedim evet.
Ha, belki o yüzden.
Evet, hoşuma gitti yani.
belki O yüzden hoşunuza gitti.
Ben kıskanç biri değilimdir. Bir başkasının yaşadığı da çok hoşuma gider. İlle yaşamam gerekmiyor.
Yaşarız. Yani bunu eşinizle evinizde de yaşayabilirsiniz. Ya Maldivler olmayabilir, sahil olmayabilir. Ya bu kadar özentilik bence boş diyorum. <laughs>
Özentilik bir şey yok. Beğendiğimi söyledim sadece.
Siz eşinizle yurt dışına seyahate çıktınız mı hiç?
Hayır, gitmedim. Şehir içinde bir balayına tabii ki de gittim.
Bu da bir kıskançlık olabilir mi acaba?
Sadece hani orası bir deniz.
O deniz değil.
Wow dedirttirdi.
O deniz mi?
Okyanus mu? Okey tamam, bilmediğim için o şekilde diyorumdur.
Okuyordun.
Şunu söylüyorum ben size. Hani o size...
Ne oldu? Ne oldu? Gözü karardı bir anda oldu. Ay ben çok inanamıyorum artık.
Başın mı döndü?
Yok, böyle bir yükseldi şeker. Vurdu bana. Pantolonum Aa.
Ay, ay, ay. Ay.
Ay. Ay kıza gitme. Emel.
Tutun tutun.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Emel arkadaşlar.
Ay Allah yarabbim kalma.
Ne oluyor arkadaşlar?
Emel lütfen bak vallahi korkutuyorsun.
Emel.
İyi misin sen de?
Lütfen.
Şöyle alayım. Teşekkür ederim.
Pardon.
Yalnız Serpil Hanım çok heyecanlısınız galiba. Benim kahvemi taşırmışsınız.
Hiç değilim.
Ya en azından bir peçeteyle silmeni beklerdim.
döküldü. Haklısın. Silmedim öyle iç.
Aa, ne dediniz öyle Serpil Hanım?
Aa.
Ne oldu Bahar?
Anım kötü
Ne hissediyorsun?
Hissediyorum.
Kötü hissediyorsun. Neden?
Bilmiyorum, kötü bir gün bence.
Neden kötü? Uykusuz musun?
Hayır.
Üzüldüğün bir şey mi var?
Çok beğendiğim bir şey vardı, o kırıldı.
Ne o?
Bir eşya. Onu özlüyorum, onu düşünüyorum.
Evde mi kırdın?
Hı hı. Ama ben kırmadım.
Kim kırdı?
Temizlikçi temizlerken kırmış.
Hediye miydi? Manevi değeri mi vardı?
Onu düşündükçe ağlamak geliyor içimden.
Bir dakika, bir dakika, bu çok hassas bir konu ya. Dondurma mıydı o kırdı? Bu senin en çok sevdiğin dondurma mıydı?
Anne en sevdiğim.
Keşke duvar kağıdınıza uygun bir şekilde bir yatak başlığını seçseydiniz. Çok düz olmuş. Yatak başlığı var mı yok mu belli bile değil açıkçası orada.
Es reicht langsam. Es reicht langsam.
Orada.
Es reicht langsam.
Orada.
Was soll das?
Ne demek istiyorsunuz? Lütfen bizimle Türkçe konuşun.
Anlayamadık. Kusura bakmayın, sinirlendiğim için Almanca konuştuğum için Almanca cevap verdim ama çok üstüme geldiniz ya. Aynı değil bence.
Elif Hanım, ne demek istediniz siz bize şimdi?
İşte hiç aynı değil, olamaz. Yanından bile geçemez.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Yeter artık.
Sana bir konuda yalan söyledim. Vücudumda dövme yoktu demiştim ya. Evet var. Görmek ister misin peki?
Göster.
Çek şöyle. Şuradan. Sadece sen varsın. O kadar. Anladın mı? Sadece sen varsın. Gözlerime bak. Sadece sen varsın. Hepsi yalan. Anladın mı? Yalan aşk. Yaşamadım. Sadece seni istiyorum. Seni seviyorum. Senin yanında olmanı istiyorum. Anladın mı? Senden gitmeyeceğim. Hep sendeyim. Senden gitmeyeceğim. Sen hep benimlesin. Tamam mı? Ben seni yaşadığım hiçbir ilişkiyle aynı kefeye koymuyorum. Tamam mı?
Biraz uzak kalalım.
Tamam, uzak kalalım. Senin istediğin gibi. Senin istediğin gibi olsun. Tamam mı?
Bir daha. Elindeyim işte oyuncak gibi. Bir bakışın yeter, kanarım inan. Elindeyim işte oyuncak gibi, oyuncak gibi. Elindeyim işte oyuncak gibi. Bir bakışın yeter, bakışına kurban olurum inan. Elindeyim işte oyuncak gibi, oyuncak gibi. Elindeyim işte oyuncak.
Tabii.
Can.
Efendim?
Ya Can.
Evet.
Bitti Can Bey.
Can.
Bir şey mi
Bahar'cığım bir cümle kur. Ne demek istiyorsun?
Efsunlandı Bahar şu an.
Ne?
Can.
Efendim canım.
Can.
Hmm.
Can, senin kız arkadaşın falan var mı?
Büyük soru. Yok. Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok. Na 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 na.
Sesi de güzel.
Na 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 na.
Bahar şarkı söylemesen mi acaba?
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Bir alkış alabilir miyiz o zaman?
Bravo.
Osmanlıların uçağı vardır. Hadi bir ailenize danışın bakalım onlar ne diyor, çünkü artık cevabınız değişmeyecek.
Eğer Atatürk devrinde varsa, Osmanlı sayılıyorsa Atatürk devri var. Ama Atatürk'ten önce ise yok. Ama Atatürk olmadan önce yoktu.
Atatürk Osmanlı mı? Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk.
Evet.
Demek ki vardır. Çünkü Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah.
Evet. O zaman var. Yeni zaten yıkıldığı gibi Atatürk yani savaş...
Yok, Sonuçta Atatürk de padişah olduğuna göre Atatürk zaten Atatürk'ten sonra Vahdettin mi? O arada bir şeyler oldu. En azından normal F-16 uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak vardır.
Bir şey vardır diyorsunuz.
He.
İnşallah doğru olur yani.
Doğru efendim.
Yarışmacılarımız 11.000 liralarını koruyor ve sevinçle...
Oh.
Nasıl keseceğimi sana ben sormayacağım.
Ha, ben sana öğretirim ama nasıl keseceğimi.
Gel öğret de görelim.
Öğreteyim mi?
Evet gel öğret.
İster misin?
Evet geldim.
Selim.
Evet buyur. Buyur.
Hayırdır? Bana ihtar aldırmak mı amaç?
Buyur. Estağfurullah buyur.
Hı.
Buyur.
İşte alırım yani.
Bak gel dedim ki buradayım, al buyur.
Alırım.
Al buyur.
Alırım benim.
Ya al buyur.
Damarıma basma.
Al buyur, anladın mı? Al buyur.
Bak. Hayırdır kızım sana ya? Sana hayırdır? Melis. Hayırdır?
Sen hayırdır.
Böyle yerlere vurmalar, etmeler, Sen hayırdır?
Sen hayırdır. Kızlar, bak buradayım.
Birbirinize.
Anladın mı?
Ay, bile
sana şöyle dokunmak, temas etmek bana yakışmaz. O yüzden Gerek yok.
Tamam. Senin de o bedenine dokunmak bana yakışmaz.
İyi, ne güzel.
Hiçbir gelin robot değil.